Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar biliyorsunuz ki serverlar çökmüştü. Edgar gelememişti. Ya da birçok yerde Edgar ne bileyim herkes de neredeyse 170 destansı olarak görünüyordu bir tek. Sorun düzeltilmiş ve Edgar'a bakacağız bugün. Bakalım Edgar nasıl bir karaktermiş. Ücretsiz diyor. Gerçekten de ücretsiz. Ben Lazali'nin videosunu izledim. Kendisi normal bir şekilde para vererek aldı. Unuttu ücretsiz geleceğini. Hemen şöyle bir teke girelim. İnşallah herkes Edgar olmaz. Arkadaşlar olmayacağını düşündüğüm için dostluk maçı açacağım. Ve aksesuarlarına bakacağız. Edgar yere iniş yaptığında süper güç çevredeki düşmanlara 1000 hasar verir diyor. Uçuyorum diyor. Edgar'ın üstü... Oo güzel. Girelim. Arkadaşlar dene diyoruz. Arkadaşlar buradan deneyeceğiz. Yani yapacağımız bir şey yok. Aa, bu yakın dövüş karakteri miydi? Yakın dövüş olması kötü oldu ya biraz. Ne bileyim. Ama çok güzel lan. Abi var ya arkadaşlar bu karakter yani dünya birinciliğine kasılmaz. Yani şu anda kasılmıyordur büyük ihtimal. Çünkü neden diye soracaksanız girilmiyor abi. Yani kasabilen varsa şanslıdır. Byron kastılar. Ama yani bununla bile kasamıyorum abi ben. Ben de kasacağım. Vallahi ben de kasmak istiyorum arkadaşlar ama kasamıyorum. Baksanıza abi ya. Ama arkadaşlar size bir şey söylüyorum yani. Çıkıp Edgar'ı alabilirsiniz. Onu söylemek istiyorum. Çıkıp Edgar'ı alabilirsiniz arkadaşlar. İşte bu. Soygun çalışıyor soygun. Çok güzel abi. Bu soygun çalışıyor. Müthiş. Herkes Edgar ya. Ya herkes Edgar ya. Abi herkes Edgar ya. Aynen abi. Git şuraya. Aynen abi. Aynen abi. Ben Edgar'ım abi. Selamun aleyküm. Ben Edgar'ım. Ne oluyor? Oo, Edgar kardeşler. Arkadaşlar size görüyorsunuz. Böyle yapabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz, unutmayın. Bu taktiğimi. Bakın bitti arkadaşlar. Hemen Edgar'ı alın arkadaşınızla. Full Edgar'ız lan biz. Helal olsun oğlum bize. Full Edgar'ız.
Çalıştı şimdi. Soygun çalışıyor abi. Soygunla kasıyorlar. Bunlar da herhalde. Değil mi? Hayra falan. Büyük ihtimal soygunla kasıyor. 326'ya gelmiş. Arkadaşlar 100 yapalım, kapatıyorum bakalım. Haydi bakalım. 100 yapalım. Videomuzu kapatıyoruz. Sıralamaya girmek istiyorum abi. 3 Edgar yine. Yine 3 Edgar'ız. Hadi bakalım 3 Edgar. İçinden geçiyor abi buranın. 3 Edgar. Sadece 3 Edgar. Orada korusun bizim Edgar. 2 tane Edgar'da da saldırı makinesi yapsın. Aynen kral, uç uç uç. Aynen parçala onu, parçala parçala. Bizi de parçalıyorlar yalnız, ne yapacağız? Bilmiyorum. Ben de geliyorum. Ve bitti. Çok kral abi, çok kral, çok kral, çok kral ya. Çok süperiz ya. Siz de böyle kasın hemen arkadaşlar. Türkiye yereline girebilirsiniz bu taktikle. Çünkü çalışıyor abi. Bu tek çalışan taktik. 480 yapmışlar. Ne ara yaptınız? Abi en düşükleri YBJ bile en düşükleri 245. Biz 100 yaparsak bile şanslıyız yani arkadaşlar. Çok hızlı olmamız lazım. Yani bir dakikada 8 kupa kastığımızı düşünürseniz 10 dakikada 80 kupa değil mi? Aynen. Çok mantıklı. Şöyle bir 30 kupa yapalım arkadaşlar. Sizin gözünüzde. Bir görün 30 kupa olduğumuzu. Sen herhalde bana ulti kasmamı istiyorsun dayı. Böyle bir geri zekalısın herhalde. Aynen. Sana da bir dalayım. He, kutuya da dalayım, sana da dalayım. Ne dersin, iyi mi? Ha, çok güzel abi. Üf, parçalanıyor abi. Bu taktikle hemen kasın. Bu taktikle hemen kasıyorsunuz abi valla. Mortis sandım lan, böyle böyle gidiyorum. Nereden görüyorsun beni? Arkadaşlar bu taktik kesinlikle ama kesinlikle işe yarıyor. Yani 10 dakika yapmaya çalışmıyorum arkadaşlar. Yani 10 dakika yapmaya çalışsam ne işe yarayacak ki zaten. 24 kupa oldu. Yani taktik çok kral bir taktik. Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim yani. Az önce kutumuzu da açtık. Ben büyük ihtimal 200 falan yapmaya çalışacağım. Yani bunu. Çünkü çok kral ve karakter abi. Nasıl 333'e geldim bir anda be. Ben bile 333 yapamıyorum arkadaşlar.
Yani bir yılda bile yapamam bana söyleseniz. Yap deseniz. Yok abi. Çalışmıyor. Soygun çalışıyor bir tek. Bir tek soygun çalışıyor arkadaşlar. Ben şunu bir yüklüyorum. Çıkıyorum arkadaşlar artık. Bundan da. Neyse böyle vedalayayım sizi. Arkadaşlar siz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kesinlikle soygun taktiği deneyin. Mükemmel bir şekilde Edgar kasarsınız. Ne bileyim başka karakterleri kasarsınız. Haydi bakalım. Şu anda çünkü şey serverları dolu ama soygun serverlarında hiçbir sıkıntı yok. Takımınıza kesinlikle Edgar gelecektir. 3 tane Edgar'ınız varsa zaten bitiriyorsunuz soygunu ve kupanızı büyük bir şekilde kazanıyorsunuz. Kesinlikle Poco Moko girmeyin arkadaşlar. Edgar girin. Çünkü kupayı acayip kasıyorsunuz yani. Bunu 2000 bile yaparlar. Ben size öyle diyeyim. Bir ayda 2000 bile yaparlar bu karakteri. Siz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Benim yetişmesi gereken bugün 2 videom var arkadaşlar. O yüzden birazcık aceleciyim. Bay bay.